Herkese yeniden merhaba. İkinci dereceden denklem çözümlerine devam ediyoruz. Daha önceki videolarda arkadaşlar çarpanlara ayırma yöntemiyle ve tam kare özdeşliğinden yararlanarak ikinci dereceden denklemleri çözmüştük. Şimdi ise diskriminant yöntemiyle ikinci dereceden denklemler nasıl çözülür onları göreceğiz. Yalnız öncelikle üçüncüdeyiz yani. Öncelikle diskriminant nedir, ne demektir onunla başlayalım. Bu videoda sadece diskriminant bulma üzerinde duracağız arkadaşlar. Çözüme inşallah bir dahaki videoda devam edeceğiz. Evet, nedir arkadaşlar diskriminant? Arkadaşlar diskriminant geometrik bir kavram aslında. Yani bir formülü ifade ediyor. B kare eksi 4AC dediğimiz bir formül ifade ediyor. Nedir bunlar arkadaşlar? B, A, C bunları aslında hepimiz biliyoruz. A gördüğünüz gibi bakın daha önce bildiğiniz gibi x karenin katsayısı, B de x'in katsayısı ve C de denklemin sabitiydi biliyorsunuz. Şimdi bu katsayılar ve sabit yardımıyla arkadaşlar yeni bir sayı elde edeceğiz. Ve bu sayı yardımıyla da denklemin köklerini bulacağız arkadaşlar. Peki ne alakası var diskriminant, yani aslında son yıllarda özellikle duyduğumuz ayrımcılık, ayrıştırmacılık anlamında kullanılan diskriminant kelimesiyle bu kök bulmanın ne alakası var arkadaşlar? Bildiğimiz gibi eğer iki tane kökü varsa denklemimizin, bunlar iki farklı kökü varsa bunları ayrıştırmak için kullandığımızdan dolayı diskriminant kelimesini kullanıyoruz burada. Eğer aklınıza takılacak olursa diskriminant ne demek diye buradan bir bağdaşım kurabilirsiniz. Evet, şimdi diskriminantı bulmayı öğreneceğiz. Bunu örnekler üzerinde görelim. Eğer bu yöntemi takip edeceksek arkadaşlar bu formülü ezberlememiz gerekiyor. B kare eksi 4AC. Evet, devam ediyoruz şimdi örnek üzerinde. Mesela x kare eksi 3x eksi 4 verilmiş bize. Eşittir 0 denklem verilmiş. Bu denklemin diskriminantı isteniyor bizden. Arkadaşlar ilk başta denklemimizin A, B, C'sini yazmak lazım. Yeni başlayanlar için bunu tavsiye ediyoruz. İlk önce A nedir? Yani kaçtır? B kaçtır? C kaçtır? Bunları yazalım. Evet. Özür dileriz. B eşittir C yazdık. Eşittir nedir? Şimdi arkadaşlar A neydi? X karenin katsayısı. Bunu karıştırmıyoruz arkadaşlar. X karenin katsayısı da 1 yazdık. B eksi 3. Onu da yazdık. C eksi 4 işaretleriyle beraber yazıyoruz. Artık ben formülümü uygulayabilirim. Diskriminant yani delta. Delta da diyoruz bunu arkadaşlar aynı zamanda. Kötü oldu biraz. Şunu yazalım. Evet. Eşittir. B kare eksi 4AC idi formülüm. B kare eksi 4AC Evet, eşittir. B kare arkadaşlar burada B eksi 3'tü. Demek ki eksi 3'ün karesini alacağım. Eksi 4 çarpı 1, A 1'di. C de eksi 4'tü. Onu da yazalım. Eksi 4. Evet, buradan arkadaşlar eksi 3'ün karesi 9 oluyor. Eksi çarpı bir de burada var eksi artı yazmam gerekiyor. 4 çarpı 4 16. Evet, 9, 16 daha 25 arkadaşlar. Demek ki bu denklemimin diskriminantı 25'miş. Evet. Daha sonra kök bulmada bu 25 sayısını arkadaşlar kullanacağım ben. Ama dediğim gibi sadece bu videoda diskriminant bulmayı göreceğiz. Farklı farklı soru tiplerinde nasıl karşımıza çıkabilir onlara bakacağız. Evet, ikinci sorumuza bakalım hemen. Yine aynı şekilde bu soruda diskriminant soruyor. A, B, C'sini hemen yazalım. A'sı nedir, B'si nedir, C'si nedir? Evet, A'sı 7. B'si arkadaşlar X'in önünde herhangi bir sayı yok. Bakın o 1 demek, gizli bir 1 var orada. Yani eksi 1, eksi işareti de var. Ve 5. Hemen formülü hatırlıyor muyuz? Delta eşittir B kare eksi 4AC idi. B kare eksi 4AC delta eşittir. Bunu arkadaşlar D ile de gösterebiliriz. D ile gösteren kitaplarda görebilirsiniz. Yabancı kaynaklarda özellikle takip ediyorsanız bunu D olarak göreceksiniz muhtemelen. Evet, 4 çarpı 7 çarpı 5. Evet, diskriminant eşittir. 1'in eksi 1'in karesi 1. Buradaki işaret eksi olacaktır. Arkadaşlar 5 kere 7 35 çarpı 4 çarpı 2 yapalım 70. Bir daha 2 ile çarparsak 140 yapıyor. 140. Demek ki deltamız yani diskriminantımız arkadaşlar burada eksi 139 olarak bulunuyor. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki slaytımıza geçelim, sorumuza geçelim. Ah, biraz daha zor oldu. Köklü ifadeler var burada ama hiç gözümüzü korkutmuyor, gözümüz korkmuyor. A yazalım hemen, kök 3. B yazıyorum. Kök 6. C'de eksi kök 2. Evet. Hemen diskriminantı bulalım. B kare eksi 4AC idi. AC. Evet. Diskriminant eşittir B kare. Özür dilerim, ben kök A, kök 6 kök A yazmışım buraya. Karıştırmayalım. Evet, B kare kök 6'nın karesi, kök 6'nın karesi eksi 4 çarpı kök 3 çarpı kök eksi kök 2.
Eksi kök 2 delta eşittir. Kök 6'nın karesi arkadaşlar 6. Eksi bir de burada eksi var, artı olacak arkadaşlar. 4. Kök 3 çarpı kök 2 ne olacaktır? Kök 6 olacaktır. Arkadaşlar buradaki diskriminantım da 6 artı 4 kök 6 olarak buluyoruz bakın. Evet, devam ediyoruz. Daha farklı bir soru tipi nasıl olabilir? Hemen yazıyoruz burada. Bakın 12x eksi 4x kare eksi 9 eşittir 0. Hemen burada a eşittir 12 dersem arkadaşlar yanılmış olurum. Dikkat etmemiz gerekiyor. A neydi? A x karenin katsayısıydı. Hemen geri alıyorum arkadaşlar. Burada a, hatta karıştırmamak için bunu biz standart formda yazalım. Yani x kareyi önde yazalım. 4 eksi 4x kare, daha sonra x ile ifadeyi yazalım. Artı 12x demek. 12x'in önünde işaret olmadığı için artı kabul ediyoruz. Eksi 9 eşittir 0. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi a burada kaç? Eksi 4. Aman ha, yanlış yapmıyoruz burada. A eşittir eksi 4. B eşittir 12. Bunun için dedim ilk başta alışmak için A'sını, B'sini, C'sini ilk önce güzelce bir yazalım. Daha sonra alıştığımız zaman direkt A'yı B'yi gördüğümüz zaman arkadaşlar bunlara gerek kalmayacağız. Gerek duymayacaksınız. Belki diskriminantla bile çözme gereksinimi duymayacaksınız arkadaşlar. Evet, B kare eksi 4AC, B kare eksi 4AC delta eşittir. Hemen B sorular, sayılar biraz büyük gibi ama olsun, problem değil. 4 çarpı A kaçtı? Eksi 4'tü. Eksi 4. Evet. C'de eksi 9'du. Eksi 9. Hemen delta eşittir. 12'nin karesi 144. 144 oluyor. Arkadaşlar eksi çarpı eksi, eksi çarpı eksi çarpı eksi eksi olacaktır. 4 kere 9 36 çarpı 2 çarpı 2 demek. Çarpı 4 demek arkadaşlar. Çarpı 2 çarpı 2 demek. O yüzden 36 çarpı 2 72, bir daha çarpı 2 144. Ah, bu da 144 çıktı. Deltamız burada bakın sıfıra eşit oldu. Sıfır da olabilir arkadaşlar. Pozitif bir sayı da olabilir. Negatif bir sayı da olabilir. Gördüğümüz gibi. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Evet. Sorularımız gittikçe azalıyor. Hemen burada bakıyoruz bir denklem var ama sol tarafı da denklem bunun, sağ tarafı da denklem. Yani ifadeler var demek daha doğrusu olur, daha doğru olur. O zaman iki tane mi diskriminant bulacağız? Her iki tarafta da x kare x var. Hayır tabii ki arkadaşlar. Denklem olabilmesinin şartı bakın bir tarafının sıfır olması gerekiyor. Özellikle bir sağ tarafı diyoruz. Burada ifadeleri sol tarafa da toplayabilirsiniz, sağ tarafa da toplayabilirsiniz. Değişen bir şey olmayacaktır. Hadi hepsini biz sol tarafa toplayalım ve diskriminantımızı bulalım. Eksi 2x kare burada var. Bir de buradan eksi 3x kare gelecek. Demek ki eksi 5x kare oldu.
Evet, x bir de eksi 4x buradan gelecek. X eksi 4x eksi 3x oldu. Tamam. Eksi 4x burada var. Artı 1 gelecek. Eksi 3 bulduk. Eşittir. Bu tarafta hiçbir şey kalmadı. 0. O zaman bakın gördüğünüz gibi standart formda bir ne elde ettik? İkinci derece denklem elde ettik. Artık A'sını, B'sini, C'sini biliyorum. A kaç? Eksi 5. B eksi 3. C de eksi 3 arkadaşlar burada. O zaman hemen diskriminantını bulalım. Diskriminant eşittir B kare yani eksi 3'ün karesi eksi 4 çarpı eksi 5 çarpı şu eksi 5 çarpı bir daha eksi 3 5, 4, 3 oldu. Diskriminant eşittir eksi 3'ün karesi 9. Eksi, eksi, eksi hepsi eksi burada. Evet. 5 kere 4 20 çarpı 3 60. Bakın burada negatif çıktı. Delta eşittir eksi 51 olarak bulduk arkadaşlar. Evet, dikkat edelim. Sağ tarafındaki ifadeler bizi kandırmasın. Denklemin denklem olabilmesi için arkadaşlar, yani standart formda bir denklem bir tarafın mutlaka sıfır olması gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Hemen bir sonraki denklemimizin diskriminantını bulalım. Hemen yazıyorum arkadaşlar. A eşittir kök 6 dersem kesinlikle yanlış yaparım. Neden? Dikkat ediyoruz, bu bir yanıltmaca. Arkadaşlar bu bir ikinci derece denklem değil. Dikkat edelim. Nedir? Birinci derece denklemdir arkadaşlar. Lineer denklem diyoruz. X kare olmadığı için bunu hiç üzerinde durmuyoruz bile. Evet ve son sorumuza geldi sıra. Peki arkadaşlar ifadelerden bir tanesi veya iki tanesi eksik olursa tabii ki x kare olmak zorunda. Yani kastettiğimiz ya ikinci ifade bx veya sabit olmazsa bu tip ifadelerin diskriminantını nasıl bulacağız? Tabii ki kolay bu. Hemen yazıyoruz. A kaç? 1. B kaç? Eksi 7. C kaç? 0 arkadaşlar. C olmadığına göre C eşittir 0. O zaman işim daha kolay. Aslında bu denklemi biliyorsunuz daha farklı yöntemle çözebilirsiniz. Çarpanlara ayırmak yardımıyla. Yalnız hani diskriminant bunlarda da bulunuyor. Onu göstermek için yapıyoruz. B kare eksi 4AC. Hemen yazdık formülü. Delta eşittir. Eksi 7'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı C 0'dı. Oh güzel, rahat. Delta eşittir arkadaşlar. Bakın sadece 49 olarak bulunuyor. Neden? Çünkü 4 çarpı 1 çarpı 0, 0 yapıyor. Evet. Bu videoda arkadaşlar dediğim gibi sadece diskriminant bulmayı öğrendik. Bir sonraki videoda ise diskriminant yöntemiyle diskriminant bulduktan sonra kökleri nasıl bulacağımızı göreceğiz. Evet, şimdilik bu kadar. Daha sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.